Konak Meydanı, Kordon ve Basmane. 2010'un sonuna yaklaşırken İzmir'de yeni yıla hazırlandı. Meydanlar, anıtlar, önemli yapılar ve caddeler ışıl ışıl süslendi. İzmir'in simgesi olan Konak Meydanı'ndaki 110 yıllık saat kulesinde de ışıktan şelale oluşturuldu.
Büyülendim. Kesinlikle çok güzel olmuş. Ben Saat Kulesi'nde hiç fotoğrafım yoktu. İlk defa çektirmek istedim diyebilirim ki İzmirliyim yani.
Ben şehir dışında okuyorum da aylar sonra gelince bayağı bir farklı olmuş. Yani bayağı beğendim gerçekten.
Gece yolu Konak Meydanı'na düşenler fotoğraf çekmek ve çektirmek için adeta yarıştı.
Çok güzel, çok farklı.
Çok güzel, çok farklı, güzel bir.
Güzel bir manzarası var. Bayağı güzel yani. <laughs>
İlk kez İzmir'i böyle güzel gördük. Gittikçe daha da güzelleşmesini istiyoruz İzmir'in.